Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün son bölümü çekiyorum. Çantamı da aldım. Evet, Kamboçya ziyaretim şimdilik sona eriyor ama yine geleceğiz. Özellikle Angkor Wat çok önemli bir tarih Kamboçya için. Kamboçya Krallığı'nın zirvesi Angkor Wat döneminde, Angkor Wat'ın başkent olduğu dönemde oluyor. Siem Reap şehri. Tüm çantam bu. Çok hafif seyahat ediyorum. Son olarak size Tuol Sleng Soykırım Müzesi'ni gezdireceğim. Burası aslında bir lise. Yine ben buraya 2010 yılında gelmiştim. Düz başkentin içinde bir lise. Herhangi bir Türkiye'deki lise gibi düşünün. Pol Pot ve askerleri 70'li yıllarda Kamboçya'nın başkentine girdiklerinde bu liseyi bir işkence merkezi haline getiriyorlar. Hani Arjantin'de bölümde görmüştük ya, araba tamir yeri vardı. Orası da Arjantin juntası tarafından işkence merkezine çevrilmişti. Bu öyle ama çok çok daha kötü olarak hatırlıyorum. Şimdi orayı göstereceğim size. Gezeceğiz birazcık yanlış oldu. Çünkü böyle bir yer gezmek pozitif bir şey gibi geliyor insana. Evet, giriyoruz. Şimdi şeyi kapatacağım çünkü çok para istiyorlar böyle çekim için. Giriş 10 dolar. Eğer kulağınıza audio rehber isterseniz. Eğer istemezseniz 5 dolar. Ben istemedim. Çünkü zaten gelmiştim ve bayağı bir araştırma yaptım. Çocuklar için de 8 ve 3 dolar rehbersiz. Thank you very much. Burada serinletmek için şeyler var. Here. Here you go. Thank you very much. Saygı duyun diyor. Çünkü burada bir sürü insan vefat etmiş, ölmüş. Tabii başkentin orta yerinde olduğu için çok güzel bir lise burası. Bakın bahçesi muhteşem. Bugün tabii ki lise olarak kullanılmıyor. Tamamen müzeye çevrilmiş. Ben sizi ölüm tarlalarına götürdüm.
Bu da diğer görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Bunlar Plumeria, Lelewadi ağaçları. Yine soykırımı temsil eden bir heykel, düşmüş bir Kamboçyalı'yı muhtemelen sembolize ediyor. Pol Pot döneminde şöyle bir şey var. İşte Avrupa'da biliyorsunuz sosyalist gruplar, akımlar, partiler vesaire var. Bunlar Pol Pot başa geçtiğinde inanılmaz mutlu oluyorlar ve diyorlar ki işte gerçek komünizm budur. Evet, lise böyle bir yer. Bir Budist rahibi, o da öğreniyor. Şimdi burada, evet, bu fotoğrafı çekmişler mesela. Gerçek bir fotoğraf bu. Ne yapıyorlar? Ayaklarından bağlı bir şekilde asıyorlar. Bağlıyorlar yatağa ki kaçmaya teşebbüs etmesin. Korkunç. Merhaba. Yine başka bir fotoğraf. Hem adamı bağlamışlar, yüzünü kapatmışlar. Vietnamlı bir fotoğraf çekmiş. Sorry?
The splatters on the ceiling.
Yeah. Is this, what's that? The gunshots or what?
Pretty sure they're blood.
Oh, blood. Evet, bir adam gösterdi. Bu yukarıdaki izler de kan izleri olduğunu söylüyor. Yukarıya sıçrayan kan izleri. Bakın. Tavana sıçramış kan izleri. İşkence yaparken yatak çökmüş. Korkunç. Yine başka bir oda. Bakın bu zamanda bunu yapan demirci süs bile koymuş. Şimdi bu kutular nedir diye soracaksınız muhtemelen. Bu kutular mermi kutusu.
Yani Kızıl Kimerlerin kullandığı mermiler, mermi kutuları ama burada tuvaletlerini gidermeleri için mahkumların kutuları kullanmışlar. Bu da yemek tasları. Yani muhtemelen sadece pirinç veriyorlardı. Yine bir yatak, yine o Vietnamlı fotoğrafçı Mr. Ho Van Thai'nin çektiği. Vietnam'da komünist olduğu için ilk başlarda Vietnam hükümetiyle araları iyi Pol Pot'ların, Kızıl Kimerlerin, Pol Pot rejiminin. Ama sonunu da Vietnamlar getiriyor. 1979 yılında 150 bin Vietnam askeri sınır problemleri yüzünden içeri dalıp Pol Pot'un kaçmasına sebep oluyor ve Pol Pot dönemine son veriyor. Burada bakın, muhtemelen Fransızların yaptığı bir okul olabilir burası. Sömürge döneminde. Hepsi aynı. Bunlar sınıf ya da öğretmenlerin belki de oturduğu odalardı. Tamamen işkence merkezine dönüyor. Hem taşıması kolay, hem merkezde, hem de birçok odası bulunması sebebiyle işkence için ideal. Ben geldiğimde buraya 2010'da şu binaların hiçbiri yoktu arkadaşlar. Aslında ne kadar güzel bir bina. Evet, burası daha da büyük bir oda. Buradaki fotoğrafta şişmiş bir vücut var. Muhtemelen ölmüş. Bunları size gösteremeyeceğiz. Evet, yine Kamboçya alfabesi. İlkokul belki burası. Pardon lise ama belki de küçük çocukların eğitim aldığı bir sınıftı. Büyük bir sınıf. Tabii hapishaneye çevrildikten sonra demir parmaklıklar koyulmuş bolca. Bakın bunlar mesela geri zekalar. 89 yılında ziyaret etmiş. Niye böyle bir yere isminizi kazımak zorunluluğu oluyor? Bunu size gösteremeyeceğiz ama ben yine göstereyim. Kan banyosu arkadaşlar. Yerler. İşkencenin boyutlarını tahmin bile edemeyiz gerçekten. Bahsettiğimiz rejim 2,5-3 milyon, yani o gün 8 milyon olan Kamboçya nüfusunun %25 ila 30 arasında insan katlettiği tahmin ediliyor.
Yine mermi kutuları tuvalet olarak kullanılıyor. Bu arada az önce otelimden çıkarken tuktuğa bindim. Yarı yolda kameramı unuttuğumu hatırladım. Nasıl korktum. Arkadaşlar bütün Kamboçya çekimleri burada ve indirmedim ben. Eğer kaybetseydim tüm bu gezi, ki gerçekten ben böyle çok iyi bölümler çektim, mahvolacaktı. Bunlar kan izi midir bilmiyorum. Kan izi kalır mı arkadaşlar bu kadar uzun süre bilmiyorum ama kan izi olduğu iddia ediliyor. 45-50 sene boyunca kalır mı kan izi bilmiyorum. Son 14 öldürülenden. Ha, Vietnamlı fotoğrafçı. Bu arada şöyle olabilir. Vietnam askerleri giriyor ya, 150 bin asker dedik. Onunla gelen bir fotoğrafçı, gazeteci olabilir. İyi ilişkilerden değil de belki de Vietnam işgali. Ondan sonra Vietnam'ın zaten Vietnam dönemi başlıyor. Vietnam'ın kukla hükümeti yönetiyor bir süre. Pol Pot ve askerleri de onlara karşı savaşıyor. Yani bağımsızlık mücadelesi veriyoruz diyorlar ama Pol Pot ölüyor. Ölüyor derken yani çok uzun süre yaşıyor ve Vietnam'a karşı komünistler bağımsızlık mücadelesini kazanamıyorlar. Sonra Kamboçya Krallığı bağımsız oluyor tabii ki. Hiçbir şey yoktu ya, inanılır gibi değil gerçekten. Bir ülkenin gelişimi. Evet, Kızıl Kmerler dönemindeki bir gömlek ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz. Ve small'dan daha küçük. Bu yine short. Bu yine bir short. Hedefleri tek tip bir tarım toplumu oluşturmak. Zaten Pol Pot Marksizmi anlamadığını, okuduğunu ama anlamadığını söylüyor. Ne kadar Marksist-Leninist olsa da, söylemlerde bulunsa da aslında Maoist ve ülkeyi tamamen tarım toplumuna dönüştürmeye çalışıyor.
Gözlüğünüzün olması, saatinizin olması, ikinci dil bilmeniz, okumayı yazmayı bilmeniz bile öldürülmeniz anlamına geliyor. Çünkü dümdüz bir tarım toplumu oluşturmak istiyor. Sadece pirinç yetiştiren, tarım ürünü yetiştiren bir toplum. Mao da bunu deniyor. Farklı bir türünü tabii ki ama 52 milyon Çinli ölüyor. Burada da tutmuyor Pol Pot'un tarım toplumu. Pirinç hasatını 4 katına çıkarmayı denese de insanlar açlıktan ve kıtlıktan ölmeye başlıyorlar. Onu da beceremiyor yani. Çocuk elbiseleri. Evet, 3 tane yaması var. Bakın burada bulunan çocuk kıyafetleri. Çocukları da korkunç bir şekilde öldürüyorlar. Ölüm tarlaları bölümünde anlattım zaten. Tekrar söylemek bile insanı içini ürpertiyor. Aslında özene bözene yapılmış muhteşem bir okul bina. Evet. Diğer binaya geçelim. Ölenlerin fotoğrafları vardı. Çekilmiş. Onlar acaba duruyor mu hala? Onlara bakalım. Son Kamboçya bölümümüz kötü oldu. Şimdi tekrar Tayland'a dönüyorum. Tayland'dan daha güzel bölümler göreceğiz. Burada S21 hapishanesinde ölen tahmini sayı 18.063 kişi. 12 kişi sadece, 4'ü çocuk, 8'i büyük hayatta kalıyor. Soldan sağ isimlerini, en sağdaki aslında gardiyan bu hapishanede. Sonra Pol Pot rejimi onu da aynı hapishaneye tıkıyor. Ve sonra kayıp olmuş, kayıplara karışmış ya da cesedi bulunamıyor. Muhtemelen kaçıp köylere yerleşmiş olabilir. Hala Pol Pot rejimini savunan köylerin olduğu söyleniyor kuzeyde. Evet, o hatırladığım fotoğrafların olduğu yer burası. Evet. Kamboçya Demokratik rejiminin çalışma kampları.
Şimdi muhtemelen belgesellerden hatırlıyorsunuz. Bunlar biraz ışık var. Bunlar Kızıl Kimerlerin kıyafetleri. Siyah ve bu şekilde bir eşarp takıyorlar. Ölenlerin kıyafetleri. Bulunanlar bazısı. Evet, burada ölen çocuklar. Evet, bu şapka Kızıl Kimer rejiminin, Pol Pot rejiminin sembolik şapkalarından. İlginç bir şekilde bu şapkayla gezen birkaç adam gördüm ben hala. Çok ilginç. Evet, yine çalışma kamplarında çalışan insanların resimleri ve evet, bir ütopya, tarım toplumu yaratma ütopyası. Evet, tutukluların bazısı çocuk yaşta. Bakın bu daha bebek, saçlarını kesmişler. Bunların hiçbiri, hiçbiri ama hiçbiri sağ çıkamadı. Korkunç bir rejim. Evet, bu fotoğraflarda sadece numara veriyorlar. Bir numaradan ibaret bu insanlar. Bu fotoğraf çok üzücüdür. Bakın, bir anne bebeğiyle. Bu sandalye fotoğraf çekmek için kullanılıyor. Dik dursun diye böyle. İşkence aleti değil. Çoğu çocuk, bakın çocuk. Küçücük çocuklar.
Bitecek gibi değil gerçekten. Ne kadar acılar çekmişler ya. Burada Pol Pot'un heykellerini ben geldiğimde de buradaydı. Hala burada. Kırmışlar yüzünü falan zaten. Pol Pot'un heykellerini hapsetmişler. 4 tanesini. Diğerlerini muhtemelen yok ettiler artık. Hakkı zaten o. Oh, çok sıcak. Gerçekten. Burada ne vardı biliyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz yarasalar vardı tam burada. Kapatmışlar onları. Yarasa yuvasıydı bunlar ya. Burası. İnsan nasıl flashback oluyor. Evet, bu bina çok daha güvenlikli. Çünkü diğer binalar asıl işkencenin yapıldığı yerlerdi, işkence merkezleriydi. Bu bina hapishane. O koca koca odalarda yatmıyorlar tabii ki. Belki özel yüksek rütbeli kişiler orada yatıyor olabilir ama evet. Benim ancak sığabileceğim hücreler var. Korkunç. Yine tuvalet için mermi kutuları. Duvarları kırmışlar. Yani öyle böyle değil. Kimerce yazılar var duvarda. Ne olduğunu bilmiyorum.
Burada bile o dikenli teller hepsinin arasında zincirliyorlar insanları ki belki de yan şeye girmeyecek, girmesin diye, yardım etmesin ona diye. Hepsinin zinciri var, hepsinin tuvaleti var. Evet, burada da zincirlerin anahtarları var. Filmlerdeki gibi anahtara ulaşmaları imkansız. Of, düşünsene, yıllarca böyle bir yerde kalıyorsunuz. İnsanın aklına sahip olması mümkün mü? Ben biraz soğuk aldım Kamboçya'da. Evet, bunlar da diğer hücreler. Muhtemelen daha üst rütbeli adamların kaldığı ama aynı darlıkta ama daha yüksek. Buradaki işkenceden sonra çığlıkları hayal edin. İnsanların inlemelerini. Korkunç. Dar alanlardan. Tabii Kamboçyalılar benim gibi değil. Çok küçük insanlar. Taylandlardan da küçükler. Geçitten geçiyordu askerlerde. Evet, bunların pencereleri var. Çok büyük bir okul bu arada gerçekten. Burası muhtemelen yine ya ofis olarak kullanıyorlardı ya da yine işkence odalarından bir tanesi.
Yarasalar burada işte. Üstünü kapatmışlar ama sesleri duyuluyor. Ha yok o. Bunlar başka kuş. Yarasalar gitmiş. Evet, yine Kızıl Kmerlerin nasıl çocuklarını ellerinden aldıklarını, nasıl işkenceler, ölüm, çoplar, işkence aletleri. Bunları muhtemelen size gösteremeyeceğiz. Evet, tırnaklarını çıkarıyorlar. Suda. Evet, o Phnom Penh'in o zamanki hali. Savaşta yıkılmış. Yine o Fransız döneminden kalma binalar. Ben geldiğimde de biraz bu şekildeydi. Evet. Diyecek pek söz yok arkadaşlar. Gerçekten korkunç. Dünya tarihinin en korkunç dönemlerinden bir tanesi diyebiliriz. Bir ülke nüfusunun %25'i ve daha fazlasını çok kısa bir sürede yok ediyorlar. Sırf sapkın bir ideoloji uğruna, hastalıklı bir ideoloji uğruna. Bu kamptan kurtulan 4 çocuk. Kamboçya'nın karanlık yüzünü iki bölümde de göstermeye çalıştım size. İki önemli noktası var. Bir tanesi bu işkence müzesi, diğeri de ölüm tarlaları. Kamboçya'nın renkli yüzünü de göstermeye çalıştım. Başka karanlık yüzlerini de göstermeye çalıştım. Ama bitmedi. Tekrar geleceğiz. Bu seferlik bu kadar. Tayland vizesini uzatmak için geldim. Biraz da uzun kaldım ki size benim önceden 2010 yılında geldiğim, gördüğüm yerlerin ne kadar değiştiğini gösterebileyim. Ve o gün keyifle gezdiğim yerleri size de anlatabileyim. Teşekkürler. Thank you. Thank you. Russian market. How much?
Yeah.
How much?
Okay.
How much?
$3.
$3. <laughs> Thank you.
How much you pay?
No.
One go. How much?
Russian market here ya.